Bir noter huzurunda çekilmiş, yaşanmış bir hadisenin görüntüsüdür bu. Üstteki saate bakarsanız yangının ne kadar zamanda, bu neydi? Isı, oksijen ve yanıcı madde. Bunlardan birini ortadan kaldırdığımız zaman yangını otomatik olarak kontrol altına almış oluruz. Yeşilde olacak. Burada bu cihazı kullanabilmeniz için önce mühürü söküyoruz. Pimi çekebilelim. Pimi çekmezsek tetik basmaz arkadaşlar. Bak şu anda tetik basmaz. Yangın <coughs> mahalline 1,5-2 metre mesafeden hafif eğilerek.
Elazığ Gazi Huzur Müdürü olarak buradaki personelimize yangın güvenilirliğiyle alakalı olarak Elazığ Belediye'mizden bir talebimiz olmuştur. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar. Başta belediye başkanım olmak üzere itfaiye müdürüm, personel arkadaşları, kendilerine teşekkür ediyorum. Geldiler burada personelimize yangın tatbikatıyla alakalı güzel bir eğitimimiz oldu. Personelimiz bu konuda bilinçlendirdiler. Teşekkür ediyorum. Hem yaşlarım adına hem çalışan arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum.